İki gündür ağzını bıçak açmıyor. Kızgınsın. Biliyorum. İçinden kızıyorsun. Korktum. Kızım. İnsan korkunca yalan söylüyor. Sen büyüdükçe korkuların da büyüyor. Sonra yalanların da büyüyor. Bilsen, tanısan o günkü Seher'i, ilk sen koşardın yardımına. Vicdanlısındır sen. Hep öyleydin. Çok yanlışlarım olduysa da hayatta, en büyük doğrum da sensin kızım.
Evet, sizi dinliyorum. Hangi konuymuş o?
Ya seyahatten bahsediyor işte. Biraz üsteleyince ben de kapat konuyu dedim, bu kadar.
Öyle mi dedim?
Evet ama abini ikna etmek neredeyse imkansız.
Sorma, ben de bir şansımı denedim ama inatçılığını unutmuşum.
Bir saniye. Geldin mi? Bu kadar hızlıyım deme.
Hız adamıyım ben. Beklemeyi bekletmeyi sevmem. Aklımı koyduğumu yaparım.
Harika, çok teşekkür ederim Yusuf.
Ben bir şey yapmadım. Senin akıl yürütmenle bulduk sonuçta.
Harika. Benim bunu Cemre'ye iletmem lazım.
Tamam bak keyfine sen. Nedim? Damla buralarda mı?
Ha burada yukarıda. Sen otur bak keyfine, iner birazdan. Bir şeyler ikram etsinler sana.
Tamam.
Ha Cemre. Köşkün önündeyim. Gelir misin? Bekliyorum.